İyi akşamlar. Ereğli günlük grafik. Şimdi Ereğli'yi bir arkadaşımız 3-4 gün önce sormuş. Tabii Ereğli'de buraya gelirken de anlattım. Tepedeyken de anlattık. Yani ara ara videolarını yapıyorum. Aslında o videoları birleştirirseniz yani gelişini gidişini işte daha pek çok ihtimali orada değerlendiriyorum. Tabii haftalık dinlediğiniz zaman belki anlamayan arkadaşlar oluyor ama. Şimdi 20.55 tepesi bilançoyu da zaten yakın bir oralarda verdi. Yani orada satıldı o bilanço. Çok iyi bir bilançoydu. Çok iyi bilançolar da satılır arkadaşlar, onu söyleyeyim. Daha iyisi olmaz düşüncesiyle satılır genellikle. Ereğli'nin başına bu geldi. Satıldı. İlk stop noktası, ikinci stop noktası yani 16.38 mesela önemli bir noktaydı burada. Tabii ilk stopta 19.90'lardaydı. 16 dedim, özür dilerim. 19.90 ve 19.38 40 veya 30 olarak da alabilirsiniz. İki önemli noktaydı. Bunları da sattı piyasa. 50 günü de sattı. Yani bu net zaten satıcılı, böyle gümbür gümbür aşağı doğru bir hareket başladı orada. Tabi bunda yabancı çıkışı oldu, şu oldu, bu oldu son zamanda. Bu kadar sürer miydi acaba onu bilmiyorum. Yani dolar TL'nin hareketi falan ve biraz daha baskı yarattı üstünde. En sonunda 200 güne düştük. Yani 200 gün ortalaması her varlığın bir gün mutlaka dokunacağı bir ortalamadır. Ve dokunur da. Tabi burada olumlu bir dokunma bu orta ve uzun vadeciler için, dikkat ederseniz bakın orta ve uzun vadeciler diyorum. Yani kısa vadeci demiyorum yani 19-20'de alan kısa vadeci için elbette olumsuz bir temas ama yani orta ve uzun vadeciler için çok önemli olan bir temas değil. Çünkü 200 günde yukarıda buluştu uzun vadeci. Şimdi aşağıda buluşursan dert. Yani sen fiyat gelir 20'ye, 200 gün olur 10 lirada, öyle bir şey olduğu zaman dert. Ha, bu buluşma normal bir buluşma orta ve uzun vadeci için. Önemli bir de destek noktasında da haftayı kapattı böylelikle. Şimdi 16.84 bakın piyasanın gördüğü bir alan bugün. Oradan alıcı geldi. Ereğli o fiyata düştüğü zaman bir ufak tefek girişler olmaya başladı. Hacim de günlük hacim de orada hızlandı. Yanlış hatırlamıyorsam biraz daha işlemler artmaya başladı. Demek ki 200 gün piyasanın gördüğü bir ortalama olabilir. Ben hani bir ihtimal öyle anladım bugün. Tabii yeni haftada takip edilir. Yani 16.80 kırılıyorsa burada aşağı yönlü 16.30 desteği var. Orası da artık kırılıyorsa biraz daha tabii 15.50'ye doğru bir kapı var aşağıda. 16'da davranışsal finans olarak yine uygun bir alan. Yani altına stop konabilir çünkü 16 liranın. Sabırlı, özellikle kısa vadeciler alıma girerse o yüzden bakmak lazım. Bu alanlar aşağı yönlü değerlendirilebilir. Tabii çok aşırı satıma girmiştir. Şimdi ben bu aşırı alımdayken de video çekmiştim herhalde. Söyledim işte 72. Yani Ereğli'de 80 olmaz zaten. Çok zor. Çok az temas vardır 80'e. Şimdi bakalım RSI'ya 28.88 aşırı satım alanına girmiş. Şimdi yukarıda ne diyoruz buraya gelirken? İşte dikkat etmek lazım. Kar realizasyonu olabilir. Orada satıcı gelebilir. Ereğli'de ne dedim? 80'den kaç tane 80 sayarsınız? Son 8 yıl şöyle bir uzatayım. Bakın son 8 yıl burası aşağı yukarı.
Kaç tane sayarsınız? Ya parmakla saysanız yani 1, 2, 3, 4, 80'in üstünde 5, 6 diyelim hadi. 6. Yani şurası aslında tek bir akım. Aynı akımda olan bir şeydir de orası. Yani şu da tek bir akım. Aynı akımın içindeki zorlamalar. Yani aslında onları tek geliş saymak lazım. Yani çok nadir. Ne diyoruz aşırı satımda? Orası da çok nadir. Yani orada da alıcıların ortaya çıkabileceği bir alan. Şimdi hem destekteyiz. 200 gün desteğinde. Bakın ben alım hemen gelir olur falan bilemiyorum. Öyle bir şey olur mu olmaz mı? Düzeltip daha aşağı da gidebilir. Hani aşağı yönlü akımını da düzeltmesi olup daha aşağı, onu bilemeyiz. Ama alan olarak tabii artık yavaş yavaş alıcıların ihtimali de güçlenmeye başladı burada. Aşırı satım alanı burası. Yani 70'in yukarının tam tersi. Burada da genellikle Ereğli'nin 30 civarlarından, ki belki çoğu zaman 30'a bile gelmiyor aslında. Ama 30 civarlarından alındığını görürüz RSI'nin. Çok altlar var. Yani 20'ler 21'ler var. Bu 20-21'ler Ereğli'de genellikle bir ya böyle borsada toptan bir yıkılmışızdır, bir haber bir şey olmuştur. Yani bir haber neticesinde olan yerlerdir o 20'ler. Yani Ereğli 20'ye bir şey, büyük bir şey olmadan zor, çok nadir, çok zor yani o kadar. Ben bilmiyorum, hatırlamıyorum yani öyle bir şey oldu mu. 20 civarlarında çok nadir bir alan dedik biraz önce. Hani bu 80'i gösterdim ya, işte onun tersi olarak 20'de onun bir yansıması, o da az olan bir alan. Genellikle oraya kalmadan iş, eğer piyasada olumsuz bir haber akışı yoksa işte çok genel herkesi ilgilendiren pek olabilen bir alan değil. Garantisi var mı? Bak söylüyorum, garantisi yok yani, her zaman söylüyorum. Ama yani sol tarafına baktığımız zaman grafiğe bize bunları anlatıyor. O yüzden yani piyasada bugün 16.84'ü bana göre yani bir gördü diye düşünüyorum. En azından piyasanın hepsi değil ama bir kısım traderların muhtemelen alımı orada girdiler o temasta. Çünkü o temasta bir hacim de olduğunu görüyorum. Yani biraz bir şey oldu. Ha, bu döner anlamına gelmesin. Yukarı doğru bir tepki yeni haftada olursa pazartesi itibariyle. Şimdi 17.58 yukarıda direnç. 8 anahtarı hep anlatıyorum bakın, 8 en kısa en dik hareketlerin anahtarı konumunda genellikle. 17.58'in üstünde kapanış 18'i şey getirir, gündeme getirir teknik olarak. 18'in üstüne çıkıyorsak orada bir bakarız tekrar momentum yukarı doğru başlıyor mu başlamıyor mu? Bu iki destek, özür dilerim direnç, bu iki direnç o yüzden önemli, iki tane direnç yukarı yönlü bir tepki olursa orada takip edilmesi gerekiyor. Tabi 18.60'da geçiliyorsa deriz ki artık demek ki yukarı bir deneme var burada. Yani bir tekrar 20'ye bir deneme, 20.5'ları akla getirebilir Ereğli'de. Yani burada tabii sorun olan neydi? Hacimli düştü. Çok hacimli düştü. Yani bayağı yabancılar mabancılar zaten dolarda yukarı oynuyor. Çıkış için uygun. Onlar da 54 milyon geçen haftadan buraya 54 milyon dolar yabancı çıktı. Girerken anlatmıştım bir videoda. Yani bu kısa vade yabancıdır. Kalıcı değil. Ona göre değerlendirmek lazım. Bakın yabancı kalıcı gelmiyor. Yani genel olarak konuşuyorum. Ereğli için değil. Ereğli'ye kalıcı da gelebilir. Ayrı bir konu da. Yani her hisse her sene de gelmez. Her yere gelmez ama.
Dolar tedirgin ediyor falan filan, yani kalıcı bir yabancı gelmiyor. Yabancı girişlerini de iyi değerlendirmek lazım. Yani onlar geliyorlar, alacaklarını alıp ondan sonra trade edip gidiyorlar. Çünkü adam TL riski taşımak istemiyor. Yani yerliler bile TL riski taşımak istemiyor. Burada bankalarda Cumhuriyet tarihinin rekoru kırılmış döviz tevdiat hesaplarında. Onu da 2 baz puan galiba gene arttırdılar zorunlu karşılıklarda. Neyse, başka yerlere dolanmayalım ama yani bunlar önemli şeyler borsada. Kısa vade trade ediyorsanız da tabii yabancı gibi düşünmeniz lazım o tür bir durumda. Uzatmayayım yani Ereğli'nin durumu bu. Tabii göstergeler şey değil, olumlu değil MACD ve RSI, o açıdan da söyleyeyim. Ama RSI bir tepki dönemine çok yakın. Son zamanlarda bakın biz burada 2019'dan beri pandemide bile 30'un altında bir RSI hareketi pek görmemiştik. Yani pandemi dibinde 29.70, Ağustos'ta Temmuz'da neymiş? Temmuz sonunda şurada büyük bir yıkılma olmuştu. Biraz büyüteyim de tam denk getiremiyorum. 29.40, şu anda da 28.80, yani son 1,5 yılın herhalde en düşük seviyesinde. Umarım o tepkiler gelir hızlı ve biraz daha kalıcı gelirse tabii iyi bir firma. Yani bu büyümesi devam hikayesi de devam ederse daha iyi yerlerde görürüz. Herkese iyi akşamlar.